Merhaba arkadaşlar. Bugün evden çıktım. Dükkanıma doğru gideceğim babamı ziyareti. Dükkanda haydi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. 25 dakikalık yürüyüşten sonra dükkanıma varmıştım. Arkadaşlar içeriye girdim, yerleştim ve şimdi dükkandaki bazı ürünleri tanıtacağım. Arkadaşlar burada da böyle fıstıklı ve bademli bir çikolata var. Burada da bir çikolata var. Ben bunu açtım, bitiremedim. Şurada anneler için, sporcu anneler için bir şey var. Burada bir gofret var. İşte bunu gösterdim burada. Burada bir bisküvi de. Arkadaşlar burada da dev gofretler var. Çok güzeller. Burada da bir çok güzel kokulu bir kurabiye var. Ben burasını kokluyorum. Çok güzel kokuyor. Arkasında bir kek var. İki tane var galiba içinde kek. Bilmiyorum. Altındaki de farklı işte. Burada böyle bir bisküvi var. Adını bilmiyorum. Yine okumam yok. Campare. Annem çektiği için söylüyor. Anne söylemene gerek yok. Bakın şurada parlak mavili bir şey var. Onu çevirmem lazım. Bakın burada. Böyle ben krem açıyorum. Kremasını yiyorum. Sonra bisküvisini tekrar yiyorum. Bakın. Ama mavisi göz alıcı. Burada da bir kreması yenilecek bir bisküvi var. Burada da campare var yine, yeşil campare değil ama kahverengi. Bakın burada siyah bir bisküvi var. Parçalanmış gibi biraz. Burada başka bir bisküvi var. Bakın sarı. Bu ne? Bu da başka bir bisküvi. Bakın. Şurada ara. Arkadaşlar burada da bir kırmızılı var. Ne bu? Üf, çıkacak. Şimdi her şey devrilecek. Kameraya yaklaştırır mısın anne? Bakın şurada. Aa, bakın burada da göz alıcı kırmızılı var. Şurada da bir yeşil var. Göz alıcı mı? Göstereyim. Bakın şurası. Of, iyi parlıyor ama dokunduğumuz yer. Dokunmadım ya şimdi. Daha çok parlıyor dokunduğum yer. Bulmuş. Şimdi bu var. Kedi köpekli. Ben köpekleri çok severim bildiğiniz gibi. Hiç söylemedim. Burada da bir kedicik var. En sevdiğim hayvan bu arada kedi ve köpek. Böyle bir bisküvi var. 4 harfli. Ama okumam yok demiştim. Söylemene gerek yok anneciğim. <laughs> Şu ne? Köpekliymiş. Bu arada ben meraklı bir çocuğum. Böyle yıldızı var. Ben bunu seviyorum. Burada yanında aynısı var. Burada da başka birisi var. Bakın. Büyük bir bisküvi. Burada da bir tane bisküvi var. Oh, ellerim ağrıdı. Burada da bir bisküvi var böyle kare. Burada da bir yuvarlak bisküvi var. Aa, aynı neye benziyor, ismini unuttum. Başkasına geçelim. Burada bir üstünde ne var bilmiyorum ama kremalı bisküvi.
Al beni.
Albene. Annem söyledi, siz de duydunuz. Bu mu? Aa, bundan bahsediyorum.
Evet, o al beni.
Bu arada gözüm müşteriye takıldı, ondan böyleyim.
Negro.
Negro var burada.
Negro.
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 Negro. <laughs> Anne ya. Sessiz söylüyorsun ama sen de annesin. Anne seviyorsun. Sen de konuşman lazım.
Tamam, takıldığında söylüyorum işte isimlerini bilemediğinde.
Sen de konuşman lazım.
Tamam.
Takılınca değil, sen de konuşacaksın arada.
Tamam anneciğim. Tamam, ben de konuşacağım kızım.
Burada yine sevdiğim bir bisküvi var. Bunun çileklisi de var.
Tutku onun ismi de.
Hı?
Tutku.
Tutku. Of, kolumu, omzum çıkacak. Omzumdan böyle keseceğim. Ondan sonra kolum lap diye yere düşecek resmen. Bu arada benim koltuk altım çok komik görünüyor. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kaldırmamıza gerek yok. Hiçbir şey olmazları da kaldırmamız lazım belki. Şurada bir bisküvi var. Bakın. Bayağı büyük gözüküyor. Bakın. Bunu yukarıya bir yere koyacağım. Tamam. Burada da onun sarısı var işte. Burada bir bisküvi var. Bakın bu değirmen işareti buna benzer ama bu değil. O değil. Bunu da yerine koyalım. Burada da of, acaba onları böyle parmakla nasıl göstereceğim? Kutulu bir bisküvi var. Onlar poşetli, bu kutulu. Değişik bisküvi. Bir bisküvi. Buraya basıyor musun? Açılıyor. Bu herhalde buradan yırtılabiliyor. Bilmiyorum. Kutu yırtmak istemem.
Burada da onun turunculusu var, yani portakallısı. Bu frambuazlıysa bu da portakallı. Bu da onun çikolatalısı. Bu da bak bu tarafa gelin bir. Neyin aynısı? Bir dakika. Heh, bunun aynısı o tarafa gösteren de onun büyüğü var. Gördüğünüz gibi aynı. Aynıyı bulduk. Aa, ben bunu biliyorum. Bunun çikolatası var. Bayılıyorum. Hindistan cevizli. Kamerayı mı sen yaklaştırıyorsun? He. Oo, oradaki bisküviye bakın. Onu o kadar büyük. Kim yer? Bir taneyle doyarım. Yuh yuh. Ha. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer de sakız standı tanıtacağım. Buradan böyle tanıtacağım. Yani şurayı da böyle alacağım. Buraya kadar. Kahveleri de tanıtacağım. Buradan başlayalım. Burada işte falımlar var. Gördüğünüz gibi.
Edebilirsin.
Şurada çilekli var. Çilekli var, naneli var. Bir de bir tane daha şu mavi var. Neyli bu? Bu sade pardon. Bu da naneli. Burada naneli sakız yine. Bu ağzı iyice bir ferahlatıyor. Şu an dilim dondu çünkü dondurma yedim, buz parmak. Buz yedim hem de. Dilim dondu. <laughs> Burada benim çiğnediğim bir sakız var. Ay tüylü. Ah, arkadaşlar onu dokunmayacağım. Burada şeker var. Yummy. Yummy yummy. Yok yummy değil de yumuşak demek.
Mentos. Mentos.
Ay Mentos evet de ben yummy yummy dedim. Çok yumuşak ya, yummy yummy diyesi geldi. Burada bir sakız var şöyle. Burada bir karpuz sakız var. Of kirli. Oo, bu çok güzel bir sakız. Ondan sonra bu da naneli mentos şeker. Burada nazar boncuğu olanları ben yemiyorum. Bu arada bunu söylemiş olayım. Burada karpuzlu bir eski şeker var ama böyle bir ısırık alıp içini yalamazsanız yani bir anlamı kalmıyor. O kadar ki ekşi değil. Burada da lollipoplar var. Şöyle elime renklerini alayım. Ay yeşil alayım. Kırmızıyı alayım. Bir de bu mor arkadaşlar. Bunda lacivert zannetmeyin. Ah be, burnuma değdim. Bir şey olmaz.
Bu yeşil, içi yeşil değil. Bu mavi, içi mavi değil biliyorum. Bu kırmızı, içi kırmızı değil. Bu mor, içi mor değil biliyorum. Bir tanesini biliyorum. Onların hepsi aynıdır diye düşünüyorum. Ben bunu yemiştim sanırsam. Burnum akıyor. Burada değişik bir sakız var. Ben şunu aldım. Ben bunu Hindistan cevizi ve bunu falan Hindistan cevizi ve ananaslı, bunu sevmem diye almadım. Dondurma kalmış. Burada karpuzlu bir sakız var. Tek bir tane değilmiş. Pardon. <laughs> Şöyle şunun üstüne koyayım. Dur, yanlış koydum. Ha, böyle. Bunları akıyor. Her neyse. Şurada çoklu sakız var. Yani bu, <laughs> hepsi çoklu. Neden çoklu dediysem böyle bir kutu sakız var. Burada çilekli 3 katlı. Çilekli elmalı frambuazlı var. 3 tane tadı var. Yani bu da karpuzlu. Ondan sonra portakallı çilekli, naneli. Yine naneli. Bu da naneli. Portakal frambuaz, portakal frambuaz. Böyle karpuzlu ve bir şeyli sakız var. Mor portakal gibi görünüyor. Ama ne bilmiyorum. Bu arada hala. Biraz tanıtayım. Bu ne? Anne?
Big Bubble.
Big Bubble yumuşak şekerli sakız.
Yumuşak yumuşak şekerli sakız o, şekerli sakız.
Bir türlü söyleyemedim annem.
Şekerli sakız.
Şekerli sakız. 6 tane varmış içinde.
Evet.
Ha.
Big Bubble.
Big Bubble. Burada naneli bir şeker var. Şöyle. Bu şeker, bunu emip yutuyorsunuz. Şekli makaron gibi. Minyatür makaron düşünün. Minişleri bilenler minişi aklına getirsin. Bu şekerden önüne koyarsınız, makaron gibi gözükmez mi? Burada onun bir değişiği var. Diğer bir makaron içinde bunu kullanabiliriz. Bir de tabak buluruz artık, öyle işte. Burada bir tane daha buna benzer bir sakız var. <laughs> Burada bir nane sakız var. Buna yine benzer.
Tamam mı? Burada Big Bubble var, altılı. Yani altılı olduğunu biliyorsunuz da. Çömelince ayağım vardı.
Kalkabilirsin anneciğim.
Yok, kalkınca buraya yetişemiyorum bak.
Tamam. Tamam.
Çilekli Big Bubble. Bu neydi?
O neyle?
Çimenli.
Karpuzu.
Burada karışık Mentos var, karışık.
Polo polo.
Polo polo. <laughs> Mentos ne?
Renkli polo.
Renkli polo. Gökkuşağı polo.
Evet. O da renkli Mentos.
Bu bir renkli Mentos. Renkli.
Renkli. Renkli değil mi onun için?
Değil mi?
Renkli olan ambalaj değil mi anneciğim bu? Galiba. Renkli mi? Neyse bilemedim ama renkli galiba.
Vırtık. Burada yıldız var. Sarı bir şey. Bakın arkadaşlar. Size sevgimi göstereceğim. Boink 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 boink. Bakın kalp var. Ondan sonra yıldız var. Nerede? Hı, burada. İşte bir de top var. Bir de yeşil bir şey vardı. Yeşil şey nerede bilmiyorum.
Ya diğer standa geç istersen.
Burada bir nane şeker var. İçinde şeffaf poşet var. İlk defa bunu açınca şeffaf poşet gördüm. Ay! Burada bir kavunlu var. Kavunlu. Bu ananas.
Ananas.
Ananaslı bir tane daha var. Bir tane de telefon bir şey bir şeyli. <laughs> Şaka yaptım. İçinden herhalde bir şey çıkarsa onu gönderiyorsun. O telefonda da joystick geliyor. Neydi? Frambuaz ve portakal. Ben bunu hiç çiğnemediğim bir sakız. Adını bilmiyorum. Neyle olduğunu da bilmiyorum. O tipi tip mi?
Tipi tip ismi. Hı hı, tipi tip.
Tipi tip. Herhalde buna diyorlar tipi tip diye. <laughs> Tipi tip çocuk. Çocuk kaydıraktan kayıyor. Aa, tipi tip çocuk. Resmen kaydıraktan kayıyor gibi görünüyor mu böyle itince? Tamam. Anne bu arada sesli konuşabilirsin. Burada bir çilekli sakızımız var. Şöyle göstereyim. Merhaba. Burada bir <laughs> muzlu sakızım var. Ben bunu çiğnedim. Bu kredi kartının arkasında çıkabilir reklamda. Kavunlu gibi. Ay, Beynim yandı.
Ananas, karpuz.
Ananas, karpuz ve bir şey daha. Karpuz, karpuz yok. Burada damlacıklı mıydı? Damlacıklı var.
Damla sakızı.
Damla sakız, damlacıklı ne? Damla sakızı var. Damla sakızı çok güzel ama sen seviyor musun anne?
Pek değil.
Ama tadı çok güzel, denemelisin. Burada bir karpuzlu daha var.
Evet.
Bakın merdiven gibi. Boing, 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 boing. Evet, merdiven gibi olmuş. Şimdi şöyle yapsak. Yok, aynı.
Muzlu o galiba.
Muzlu muzlu, pardon pardon. Muzlu muzlu, pardon pardon pardon. Şöyle olsa tam merdiven oluyor da. Böyle yapalım. Tamam. Şimdi altına geçelim. Burada damla sakızı yine var. Bu ne? Ha, başka bir şey. Burada bir... Bu ne ya? Ne kadar?
Karpuz, karpuz.
Karpuz, karpuz. Karpuz, karpuz. Karpuzmuş. Annem karpuz, karpuz deyince bana karpuz, karpuz dedim.
O neyli?
Çilekli. Burada naneli bir sakız var. Şöyle ikisini birden göstereyim. <laughs> Ters göstermenin bir anlamı yok.
Tamam.
Burada da bir bu yeşil nane. Mavi nane gösterdim. Mavi nane. Düştü. Burada bir böyle acı şekerler var iki renkli. Böyle birisi bembeyaz, birisi noktalı. Sarı olan nokta. Başlattın mı? Şimdi burayı bitirdim mi? Bitirdim. Adı sakarlığım da devam ediyor. Bunlar yere tıpır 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 uçtu. Bunlar tamamen uçtu bu sıra. Yerlerde tıpır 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 yuppi yaparak uçtular. Burada tadım var elmalı. Burada karpuzlu, burada naneli, burada elmalı. Burada bir
Olips.
Olips var. Burada da bir olips var. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkada da nane sakızlar var. Çilekli var. Bir tane var işte. Burada tatlış tatlış bir sakız var. Şöyle kedi sakızcıklı.
O da Big Bubble.
Big Bubble. Of, çömelince ayağının üstüne çömeliyor mu böyle? Burada bir Olips var.
Olips.
İşte. Burada bir böyle frambuaz var.
Tofita, yumuşak şeker.
Tofita. Yumuşak şeker işte. <laughs> Burada kirazlısı, burada limonlusu var. Bununla bunu değiştirmek güzel olur.
Hı hı.
Böyle böyle değiştirmek.
Burada portakallı olips var. Burada çilekli olips. Burada da karlı <laughs> olips.
Okaliptüs galiba. Okaliptüs.
Ne yazıyor?
Okaliptüslü o. Ver bir tanesini bir bakayım o siyahın.
Okaliptuslu, naneli. Okaliptuslu'dan anneme vereyim.
Alaska diyor.
Alaskalıymış arkadaşlar.
Mentollüymüş Yağmur. Al.
Mentollüymüş.
Mentol. Okaliptüs değilmiş.
Mentol.
Mentollüymüş.
Şortumu ayırdım. Her neyse. Burada naneli bir olips var.
Hı hı.
Naneli olips var. Şimdi bu da bitti. Şimdi kahveler. Kahvelerinden de pek anlamam ama böyle bir kahve var.
Onları ben söyleyeyim istersen. O Nescafe'nin Keyfi Türk diye Türk kahvesi.
Olur.
Hazır Türk kahvesi. O da tokluk hissi veren bir kahve. O da Nescafe. İkisi bir arada.
Annem içiyor.
Şekersiz sevenler için.
Annem içiyor.
<laughs> O da Nescafe Klasik.
Klasik, klasik.
O da Nescafe Gold.
Arkadaşlar şu altın renkleri gerçekçi gibi duruyor mu? Gerçekçi gibi duruyor mu?
Yes yes.
Annem uzaklaştırıyor, ben yakınlaştırıyorum. Tamam. Bu ne?
O da Nescafe Latte.
Black. En uzun galiba.
Evet.
Evet.
Nescafe Extra. Bol kahve sevenler için. Nescafe üçü bir arada orijinal. O az önce gösterdiğimiz kahvenin aynısı.
Tamam, buraya gelelim.
Tamam.
Burada böyle çoklu çikolatalar var. Burada Bitter var. Burada başka bir biskolata var.
Biskolata.
Bitter işte, Bitter var dedim.
Evet evet, bitter.
Bu ne?
Beyaz çikolata. Bir de klasik var galiba.
Klasik bu mu?
Kırmızı olan.
Bu. Ha, klasik.
Hı hı.
Bu da aynılarım. Alta geçeyim. Burada uzun çikolatalar var. Burada hamburgerler var. <laughs> Burada bir uzun çikolata var. Kırmızı mavi var.
Onlar çikolata kaplı çubuk krakerler.
Yani çubuk kraker diyebiliriz.
Tabii tabii, çikolatalı çubuk kraker.
Burada böyle bir tane var. Gördüğünüz gibi. Yam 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 yam. Burada Ozmon'um var. Burada da
Ozmo fanlar.
evet, şuraya da burada da unutmuştum. Bakın. Bu videom da bitti. Bay bay. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Puf.